şarkı söyleyeceğim. Peki Bunu dans, dans ediyor musun? İyi e dans, dans eder misin? Yok dansta da hiç başarılı değilim. Ben, gayet iyi dans ettiğini duydum. <laughs> hiç başarılı değilim. Vallahi, Vallahi öyle. Yani dans hiç şimdiden yani şimdiden ben mesela dans hiç... Özellikle gam. Gerçekten ben da, dansta yetenekli değilim Bak, ama. Twitter'da bu, bu sene yaz tatilinde özellikle de di ge gece diskolarda falan çok böyle danslar ettiğini plajlarda falan ...bilenler var, mesaj atıyorlar. İlla Berna Hanım bir dans yapsın diye. Allah yani. Allah! Ben hiç plajda dans etmem ama... Gamgam gam style. <laughs> ben Gamgam, Yam <laughs> Yam style diyorum bir, ona. Bir Gamgam bir bir gam gam style yaptırabiliriz vallahi. Nasıl yapılıyor yani bilmiyorum ki ben. Yani, adamı hayatını klibinde izlemedim. Bir tek şey, şeyi biliyorum. Atilla Taş'ın şeyi tamam. biliyorum. Tamam. O aynı, aynı zaten. Aynısı Türkçe <laughs> yazmış. <laughs> <laughs> Atilla'yı çıkar. Atilla'yı çıkar. mı çıkar. bir şey yok. <laughs> Atilla söylüyormuş gibi. Tamam sen söyle o zaman. Ben söyleyemem. Aa, Yayını Mustafa Mersin <laughs> müziği. Ya, ben bilmiyorum şarkıyı. Sayın yönetmenim alabilir miyiz? Tamam ya? doğaçlama yap o zaman. Nasıl? Bu şarkı Nasıl ben dans eder? Nosta Nosta'yı. Türkiye'de kimse bilmiyordu. Nosta Nosta'yı ben tanıttım. Gel şarkı. Şarkı geldi. Hayat çok kız değil bir bomba. Hayat çok çok araba. <gülüyor> Gel <gülüyor> <gülüyor> evet. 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 <laughs> takalım, dur. Eğer ben ]ce ben ]ce ben. izlersen Gangnam kesin yapabilirsin. Ya Gerçekten ben izlere bence çalış. çok yaşa ya. Bir çok Vallahi ya. kafama göre yaptım. Ben Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kendimle barışık <laughs> insanlara bayılıyorum. Ama yani danstan anlamıyorum yani. Ben öyle <gülüyor> dans ettim <laughs> işte.